Telefonumuz gene var, bekletmeyelim dinleyicimizi. Merhaba.
Merhaba Hasan abi.
Nasılsın güzel dost?
İyiyim abicim, sen nasılsın?
Sağ ol kurban. Bağışlar mısın ismini?
Ben Erdoğan Kepenek, Sivas'ta arayayım.
Yani memnun oldum. Nerede arıyorsun Erdoğan kardeş?
Ben Tuzla'da arıyorum ama Gebze'de oturuyorum.
Öyle mi? Tuzla'da arıyorsun, Gebze'de oturuyorsun. Ne kadar güzel.
Evet, 40 senedir Gebze'de oturuyorum.
Ben de Tuzla'da oturuyorum ama görüşmedik sizinle. Niye görüşelim ya? <laughs> Sivas neresindesiniz?
Zara kazası.
Zara, Zaralıyım, var yaralıyım he. Ben de Kangallıyım biliyorsun belki.
Bizim meşhur Kör Halil vardı, tanırsınız belki.
Kör Halil, Kangal'da değil mi?
Yok, Zaralı Halil vardı, sanatçı, aşık.
Aa, bilinmez mi? Zaralı Halil değil mi?
Evet.
Rahmetli nasip olmadı, görüşemedim.
Bu arada misafirlerimize hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sayın Rıza Aslandoğan abime de hoş geldin diyorum.
Sağ ol.
Değerli bir hemşerimdir o benim.
Hoş bulduk kardeşim.
Değil mi? Doğru.
Bildiğim kadarıyla dede olması lazımdır o.
Ya dede değil ama dede de daha iyi diyebilirim. Niye dersin biliyor musun?
Evet. Evet.
Özü dolu, sözü dolu öyle sözler var ki Rıza abi de şimdi dinleyeceksin.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Halk için, toplum için neler yazmış biliyor musun?
Ben
Çok teşekkür ederim.
yıllarca kasetini dinledim onun.
Bilgili yani, görgülü biri. He, doğru.
Tanışmak nasip olmadı ama sevdiğim bir dostumuz, güzel bir insandır.
Doğru. Tanışınca kardeş ben de Tuzla'da benim de dükkanım var.
Teşekkür ederim kardeşim.
Görüşelim, tanışalım. Tuzla'da tren istasyonuna yakınım. Sarıçam Sokak.
Öyle mi abi?
He, oradayım.
İnşallah.
Beklerim. Ben de orada bir saz dükkanım var.
İnşallah.
Hem de dershane hem saz dükkanı Tuzla'da.
Evet.
Beklerim. Peki teşekkür ederim. Güzel dost, bize bir arzun var mı? Ne demek?
Baba ben sevgili rahmetli Abdullah Papur abimden varsa bir Kürtçe parçasını dinlemek isterim.
Tamam, hayır söyleyeyim kurban.
Olur mu?
Söyle, olur, niye olmaz? Tabii söyleriz ya.
Kürtçe bir parçasını dinlemek isterim.
Tabii. Radyo tam demokrat bir radyo.
Bu arada evet, programımız çok güzel.
Kürtçe de olur, Türkçe de olur, müzik müziktür. Fransızca da olur, İngilizce de olur.
Zaten değerli sanatçılarımız orada bize söyleyeceklerini söylüyorlar. Onlardan isteklememizin bir anlamı yok.
Sağ ol kurban.
Saygı duyuyorum hepinize. İyi çalışmalar, iyi programlar diliyorum abi.
Biz de size sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olun. Paylaşımcı olduğunuz için teşekkür ederim.
Ne demek? Devamlı arıyorum abi.
Duyarlılığınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Tamam abi.
Dostça selamlıyorum kardeş.
Ayrıca de Ali Kızıltuğ'un yeğeniyim.
Öyle mi? Ne güzel ha.
Tabii tabii. <laughs>
Bilirsin belki onunla çok anılarımız var Kızıltoy'la da.
Evet, evet.
Belki şey yaptım beraber çok.
Saygılar abi.
Doğru, doğru, doğru. Memnun oldum. Bekliyorum.
Ben de abi.
Dükkana bekliyorum sizi kurban.
İnşallah.
Peki teşekkür ederim.
Sağ ol, saygılar abi.
Tekrar dostça selamlıyorum. Sağ olasın. Radyo Umut dinleyicileri, işte dinlediğiniz gibi canlarımız, dostlarımız duyarlılığından dolayı arıyorlar, ediyorlar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Evvela nurun Adem'e geldi, arifler bend oldu yoluna senin. Ol yeşil kubbede kandilde yanan, odur benim canı canımda duran. Binik Burak ile mehrece varan, gök ehli döküldü yoluna senin. Sidretül Münteha'da kaldı Cebrail, hür ile melek oldu hep sana mail. Süt elma bala edince kavil, kudretten geldi taamın senin. Didar didara hak ile durdun, nazu niyaz ile maksuda erdin. Diledin ümmeti geriye döndün, olmuş Rıza Aslan meddahın senin.
Ya bugün ya da yarın ölürüm. Ömrümü yahama dikmedim kardeş. Karışır toprağa hemen çürürüm. Meytime ilaç ekmedim kardeş. Dünya esnaf imiş, insanlar yalan. Bir humar misalı dönüyor devran. Kimi yabanidir, kimi de yavan. Bir kuru soğanı sökmedim kardeş.
Can can.
Seyrettim güneşin bulut bölüşün. Asla seçemedim dünya dönüşün. Hoş karşıladım her bir milletin görüşün. Bir kula bir tokat vurmadım kardeş.
Can can.
Sanma sağlıydım, sanma solluydum. Ortamcı, politikacı gayet zorluydum. Aşık Rıza Aslan uyar oğluydum. Kuru iddia üzerine durmadım kardeş. Sanki kendi yazmış levh-i kalemi. Ne kocar gencelir dünyaya bakın. İnsan uyur, ruhu gezer alemi. Ahıllar oynadır rüyaya bakın. O ruhu mecazi uyar keyfine, o ruhu hayvani sanki define. Gider gelir bağlı durur bir ipe, bir güneşe doğru bir aya bakın. Fen daldı yerini gizli keramet, ilim ile hak aranır nihayet. Cümle canlı birbiriyle adavet, sığmıyor dünyaya nizaya bakın. Uyun gerçeğe kibiri dökün, hakikat bağına eyledim sökün. Hem atası hem evladı bu mülkün, ateş, yel, su, toprağa bakın. Bir gevher seçtim hidayetin nurundan, asla ayrılmadım kamillerin yolundan. Bade içmiş ohur hakkın sırrından, şu aslan doğmuş aslan Rıza'ya bakın. Devam edelim mi?
Tabii şeyin bitti. Ha, teşekkür ederim. Şeyin bitti. İkinci ileriki zaman teşekkür ederim.
Tamam, bir dakika. Sağ olun. Ben de teşekkür ederim Hasan Bey.
Ağzına diline sağlık. İleriki zamanlarda söyleyeceğiz abi.
İnşallah.
Değerli dostlar, Radyo Umut dinleyiciler, işte dinlediğiniz gibi dolu dolu dostlarım var bugün. Bugün dolu dolu dostlarım var. İlerideki zamanlarda birlikte kısa bir aramız var. Reklamlar diyoruz. Reklamlar da lazım Rıza abi. <laughs> Reklamsız olmuyor.
Ben böyle ileride hiç bulunmadım. Gelip git.
İyi, güzel. Yine ya, ilk defa geliyoruz abi böyle
Hı, tamam, çalalım.
Olsun Erzurum.
Göl yerinde elbet sular durur, bugün vardır diye ümit olunur, ümit olunur. Bugün yine bin bahayanır, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Bugün yine bin bahayanır, Mevla'ya emanet olsun Erzurum.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık kurban.
Hocam ben teşekkür ederim.
Şimdi yüreğinize sağlık. Mızrabınıza sağlık. Teşekkür ederim. Değerli Umut Radyo dinleyicileri, işte dinlediğiniz gibi bugün dolu dolu canlarım var, sanatçı dostlarım var, yazarımız, şairimiz Rıza abim var. 2 saat boyunca sizlerle birlikte olacağız. Telefon numaramızı hatırlatmak istiyorum yeni radyo düğmelerini açan dostlarımız için. 0 262 alan kodumuz 644 26 28. Gebze içinde arayanlar için 644 26 28. Değerli dostlarım, şimdi döne döne sıra bana geldi zannediyorum. <laughs> Dedim ya burada parayla değil, sırayla olacak. Sırayla söyleyeceğiz.
Sıra sana bugün düşmez Hasan Bey.
<laughs> Yok kurban, burada para yok, sırayla. Karınca karınca sırayla döneceğiz.
Peki buyurun.
<laughs> Eyvallah, dediğin gibi öyledir de sıraya yine şaşırmayalım. Değerli dostlarım isteği var, onun için diyorum. Ona şey.
Peki buyurun.
Filsan boyasının atölyesinde çalışan dostlarımız için ve müdürümüz Selahattin Dost Kars'ta geldi yine. Kendisiyle bugün telefonla konuşmalar sağ olsun. Teşekkür ederim. Onun dostları ve o boya atölyesinde çalışan değerli emekçi kardeşlerim var. Ayhan kardeş, Nurşat, Şevket kardeş için de bir türkü çalıp söyleyeceğim, selam göndereceğim. Selahattin kardeş, İnşallah zannediyorum en yakın zamanda görüşeceğiz. Öyle tahmin ediyorum. Ben arzu ediyorum. Siz de arzu ediyorsanız yarın benim yazıhanede görüşelim. Arzu ediyorsanız Selahattin kardeş, Selahattin Parlak dosta ve dostlarına, yanında çalışan emekçiler dostça selamlıyorum. Ve ayrıca yine benim yakın köylüm Kubatoğlu İnşaat var. Limited şirketi Kubatoğlu. Bizim şeyde abi, bilirsin sen de yukarı Kaynarca'da, cadde üstünde Kubat Divrikli. Bunlar çok değerli insanlar. Yeni tanıştığım kendisiyle baba Hüseyin Öztürk, Hüseyin Öztürk abiyle çok değerli bir insandır. Tanıştım geçen hafta. Hüseyin abiye de türkü istedi ben o türküyü de çalıp söyleyeceğim. Selam gönder bana dedi. Türkü, o türkü çalıp söyleyeceğim. Ve oğlu Kubat için, Kubat Öztürk, Kubat İnşaat'ın sahipleri.
Tüm dostlar için bir şey çalıp söyleyeceğim şimdi. Ondan önce Öz Tuzla, Topkapı'yla Tuzla'da çalışan otobüsleri var. Otobüse dernek başkanı Kenan kardeş de bende bir istek istedi. Onu da çalıp söyleyeceğim. Kenan kardeşe ve orada yanındaki tüm dostlara dostça selamlıyorum derneklerine, otobüs şirketleri, aboneler. Onlara tüm dostlara selamlarımı sunarım ve Beşler İnşaat'ın sahibi var. Prefabrik yapan İsmail Doğan kardeşime de Sivaslıdır. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Tezel İnşaat'ın sahibi Yusuf kardeş var. Orada ay pardon şey söyledim. Telefonumuzu fazla bekletmeyelim. Merhaba kardeş.
Merhaba. İyi akşamlar diliyorum evvela hepinize.
İyi akşamlar. Merhaba. Programımıza hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim kardeş?
Faruk Çil.
Merhaba Faruk Efendi.
Merhaba, ben Bayburtluyum.
Memnun oldum. Nasılsınız Faruk Efendi? İyisiniz inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizi dinliyorum devamlı.
Teşekkür ederim. Sağ olasın kardeş.
Reyhani'yi söylettiniz, beni ağlattınız.
Reyhani iyi bir candı gerçekte. Ne desek.
Ben Allah kanı kanı rahmet eylesin.
Allah Allah. Cem cümlemizi.
Ben şahsını çok seviyordum. Onun sesini duyuyorsam çok duygulanıyorum. İnanıyor musun?
Doğru doğru.
Yani nerede duysam onun sesini, hastasıyım ben onu yani, ağlıyorum.
Değil mi gerçekte? Gerçekte candı, insandı. Dört dörtlük bir insandı. İnsanlığı da çok iyiydi abi. Görüştünüz değil mi? Sanıyorum Reyhani ile tanıştınız mı?
Ben çocukluktan ben onun yanındayım.
Tanışmışlığı var mı?
Böyle yanına gider oturur dinlerdim.
He, doğru. İşte bana nasip oldu. 3-4 sefer, değil mi? 5-6 3 sefer işte Erzurum'da kaldım. 3 gün ya misafiriydim. Artı İzmir'de bir beraber konsere katıldık.
Evet.
İşte şimdi kardeş de bilir de ya, harika plak şirketi. İşte orada defalarca görüştük.
Evet. Evet.
Yani nasip oldu şahsen görüşmemize. Onun için kendimi çok şanslı hissediyorum. Değil mi Hüseyin kardeş?
Evet.
Böyle bir dostla, böyle bir canla, ustayla konuşmak, oturup.
Evet.
Tekrar sizden bir istek daha isteyebilir miyim Reyhan?
Tabii, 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 tabii memnuniyetle. Buyur kardeş.
Erzurum türküsünü Erzurum'dan gidiyor.
He, Erzurumlu gelin mi yoksa Erzurum türküsü?
Yok, yok. Canımdan çok sevdiğim canım Erzurum.
Erzurum'da göç. He he he, canımda doğru.
Ayağımın içine sardım gidiyor.
Tamam, bunu değerli yönetmen kayıt aldı. Çalacağız zaman zaman kardeş. Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Hayırlı akşam diliyorum hepinize.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın abi. Paylaşımcı olduğun için bizle.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun. Değerli dostlarım, Radyo Umut dinleyicileri, işte dinlediğiniz gibi bizim açık söyleyeyim dinleyicimiz belki azdır ama özdür. Az da değil Hüseyin'im aslında dinleyicilerimiz gerçekten. Az olsa da özdür. Böyle türkü dostları canda gönülde bak işte arayanları konuşanları hissediyorsun.
Evet.
Türkiye'de en fazla Umut Radyo
Evet.
He, evet.
dinleniyor.
Ya belki bir şey olmaz ama dinleyenleri çok değerli insanlar, türkü dostları, hassaslar, insanlar.
Türkiye'de en fazla. Çok.
İşte konuşmalarında belli oluyor bak, dinliyoruz.
Gerçeğe erenler diyeceğiz onu.
Evet, doğru, doğru, doğru diyorsun.
Gerçeğe erenler.
Adam gibi adamdır yani. Bizi arayanlar, bu radyomuzu
Adam gibi adam.
Aşıkların tadını alanlar.
dinleyenler. Doğru. Türkü dostları, türkü dostları, Radyo Umut dinleyicileri kendini gösteriyor.
Aşıkların tadına. Evet, türkü dostları.
Değerli canlarım, şimdi ben de derim ki bu dostlarımın isimlerini saydım, isteklerini söylemek isterim. Bir selam gönderelim sazın ehline. Ne demişiz değerli yönetmenim? Beklerim selamını diyor seher zamanı. Tüm dostlarım için bu türküyü söylüyorum. Beklerim selamını seher zamanı.
Ne ses var? Tık tık ne yapıyor?
Kayıttalar herhalde.
Ha. Eskiden tel vardı. Telefon yok. Telinle gönderiyor. Yani Hüseyin böyle olur bak. Hal böyle böyle. Buraya verir misin biraz?
Mektuplar geç kalır, teline gönder.
Bir vapura sınırımız var galiba maşallah. Ha, işte Rıza abi hal böyle böyle. Gördüğün gibi var, söyle söyle. <laughs>
Söyleyemedik ya ben çalıp söyleyemedik ya.
Ben durmadım işte, dursaydım söylerdim de. Ha bir iki defa şey yapamadım.
Güzel olacak.
Ben durmadım. Dursaydım belki
Ses güzel olur, sesin yok.
saz olsaydı yine yok. Saz, bu türküleri besteyi yapardım, şey yapardım. Mesela sözleri çevirdim beste yani işte.
Hepsi normal sesleri.
Saz oldu.
Şey, Eceytilerden ilgili türkü mü?
Yok, siyasete girer ya. Bana böyle başka bir şey, aşıklarla ilgili bir şey var mı? Şimdi aşıklarla.
Çok değişik.
Ha, aşıklarla ilgili bir şey söyle.
Mesela aşıklarda bir şey yok.
Ha, aşıklarla. Ha, doğaçlama, aşıklarla ilgili bir şey.
Aşk ateşi gül sinemde coşarsa,
Yok. Var değil mi aşıklarla ilgili? Yok mu? Kötü diyemem o da güzel.
aşk ateşi
Geçen biraz önce okudun ya, kötü diyemem. Ha, o da güzel.
sinemde
Var şey çok.
Güzel Ha, çok.
coşarsa, fırkat gelir ela, gözler coşarsa, canım yaşarsa.
Irmak kenarına yolun düşerse, bırak boz bulanık seninle gönder. Irmak kenarına yolun düşerse, bırak boz bulanık seninle gönder.
Zaman da bir çalalım.
Esersan yerlerden zülfüne değer, esersan yerlerin aman zülfüne değer. Kerem yana yana kül olmuş meğer, kül olmuş meğer. Gönül bahçesine girersen eğer, kopar yaprağını gününe gönder. Gönül bahçesine
Gönül bahçesine girerse kolay mı gönül bahçesi?
girersen eğer, kopar yaprağını gününe gönder.
Çok gönül bahçesine girmek çok güzeldir abi. Kolay değil gönül bahçesi.
Bunlar akşam yazdım ki orada söylerim diye, biliyor musun? Ben böyle şey yaptım.
Alo.
İşte ortam bir şeyler yazdım.
Canlı yayındayız. Daha sonra ara, tamam mı? Tamam. 104.3 nokta. Tamam. Başladık. Tamam.
Frekansı 104.3.
Evet. Hangisini? Birazdan cevap veririm size, olur mu? Birazdan arayayım beni. Tamam olur.
Evet abi. Değerli Radyo Umut dinleyicilere, işte dinlediğiniz gibi bir selam, sazın teliyle bir selam tüm dostlara gönderdim. Özellikle Erdal Güneri dostuma. Erdal Güneri dost yakın köylümdür, değerli bir dosttur. Tüm dostlara ve kardeşlerine bu türküyü gönderdim. Değerli dostlarım, Radyo Umut'tayız. Frekansımız 104.3'tür. Radyo düğmelerini yeni açan dostlarım için hatırlatmak istiyorum. Canlı yayın telefonum bağlantımız da oluyor. Telefonumuz 644 26 28. İnternet üzerinde dünya yayınımız var. İnternet adresini açıklamak isterim. Hatırlatmak istiyorum. www.radyoumut.com.tr yazarsanız Radyo Umut'a ulaşırsınız. Orada bizleri dinleyebilirsiniz. Ve mail adresini de vermek istiyorum. Maillerinizi gönderebilirsiniz. Radyo Umut yazın, boşluk bırakın. Mesajınızı, mailinizi 3969'a gönderebilirsiniz. Bir şey sormak istiyorsanız sorabilirsiniz. Bizler de dilimizin döndüğünce sizlere cevap veririz. Değerli Radyo Umut dinleyicileri, dolana dolana sıra Hüseyin kardeşime geldi. Hüseyin kardeş, gönlünde ne kopuyor? Bu güzel Umut Radyo dinleyicilerine bir türkü daha alalım güzel nefesinde.
Değerli sanatçı arkadaşım Hasan'cığım, sözlerini çok sevdiğim, yine Reyhani sözü, Aşık Reyhani sözü. Fakat ben biliyorsun Bilecikliyim. Şivesi müzikle okurken şiveme oturmuyor. Ben onun için bu sözleri şiir olarak okuyacağım Reyhani'den.
Tabii. Güzel.
Ben gerçeğim, yanlış fikir olamam. Onun için kenara yazarlar beni. Ben beni kendimde arar bulamam. Bulursa soysuzlar ezerler beni. Ben kolu bağlıyam, kolum çözmeyin. Ben hasta olursam ilaç ezmeyin. Beni kalbe yazın, taşa yazmayın. Çünkü o bir taştır, kazarlar beni.
Doğru.
Ben bana çok dersem elbet yok benem. Ben beni yok gördümse çok benem. Ben beni bildimse enel hak benem. Nesimi demeyin, yüzerler beni.
Can.
Ben aşığım, ağzı sözü kalayım. Ben ozanım, eli sazlı kalayım. Dokunmayın bana, gizli kalayım. Reyhaniyim, bir gün çözerler beni.
Can, can. Tekrar ruhun şad olsun diyorum rahmetli Aşık Reyhani'ye. Nur içinde yatsın. Değerli dinleyicilerimizde bir telefon bağlantımız var. Alo.
Alo.
Merhaba, hoş geldiniz radyomuza. Merhaba kardeş, ismini alabilir miyim?
Güzel dost, radyo telefona bir sorun var galiba. Alo. Heh, telefon gitti. Bir daha ararsa dostumuz konuşuruz. Telefonlarda bir sorun var. Değerli dostlarım, işte Hüseyin Kandemir dostumuza tekrar teşekkür ediyorum. Bu duyarından dolayı sağ olasın.
Sağ olasın Cem.
Rıza abi kurban.
Tabii ki.
Kaşın gözünü yıkma, yüreğimi yakma.
Yok yok.
Zaten yüreğim yanık. Yaktım bugün yüreğimi Rıza abi.
Mutluyum ben bugün. Bugün mutluyum, çok mutluyum.
Kurban olayım sana. He. Onun için iki Sivas'ı karşı karşıyadır şimdi, dur. <laughs> He Hüseyin'im değil mi? Rıza abi gönlünde, özünde ne kopuyorsa he.
Gönlümde, özümde her zaman ortamcı insanları benim bir insan olduğum için hep insanlığı yansıtan deyişlerim var. Onlardan yine söylerim.
Eyvallah. Gerçekten öyle yani. Gerçekten öyle.
Atası Adem'dir cümle milletin, Müslüman iyi, gavur kötü diyemem.
Ha buyur.
İsa Musa hep yaymıştır şöhretin, Zebur iyi, Tevrat kötü diyemem. Her mahluk güzeldir kendi halince, veririm düzeni kendi telimce, kendim yaratmadım tek bir karınca, bülbül iyi, karga kötü diyemem. Her kulun kendince var kudreti, cürmüne göredir cemi kuvveti, ikisi de evimizin kühleti, kediyi fare kötü diyemem.
Doğru.
Gezme ey Rızam, gezme gel dağı, gezerken ayağına dolaşır çalı, kudretten sundu Mevla o balı, arı iyi sinek kötü diyemem. 6666 ayet, 114 surenin içinde mevcut. Sırrı Resulullah 90.000 kelam, Kur'an-ı Kerim'in içinde mevcut. Kalpte var olan ol Rabbül Alem, kovuldu cennetten Hava ile Adem, hayır ile şer, cennet ile cehennem, yer altında değil cihanda mevcut.
Az.
Girmedi haram, girmez gıdama, Hakkın kudretleri adı Adem'e, yerde, gökte, sağda, solda arama, ancak Cenab-ı Mevla gönülde mevcut.
Eyvallah.
Rızam sabret, hele fazla üzülme, seyyah olup şer şehrinde gezinme, dağda taşta sen keramet gözleme, belagat kelamla Adem'de mevcut.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben de size teşekkür ederim.
Bir telefonumuz var. Fazla bekletmiyorum siz dinleyicimizi.
Buyurun. Tamam.
Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Nerede katılıyorsunuz?
Gebze'den.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İsmini bağışlar mısın?
Suna.
Ha, Pınar mı?
Suna.
Suna. Ha, Suna Hanım nasılsınız?
Evet. İyiyim, siz nasılsınız Hasan Bey?
Sağ olasın. Nasıl yayınımızı nasıl görüyorsunuz Suna Hanım?
Süper gidiyor. Her hafta izliyorum da her hafta dinliyorum ama katılma şansım pek olmuyor.
Suna gibi konuş.
İşten biraz geç geliyorum.
Evet, doğru.
Ama bu gece yakaladım.
Ha, sağ olasın. Eksik olma.
Sanatçı arkadaşlarım da var yanımda.
Evet, oradaki abilerim de hoş gelmiştir. Yüreklerine, dillerine
Hoş
Bulduk kızım, hoş bulduk.
sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Çok güzel bir program yapıyorsunuz ve çok süper gidiyor.
Sağ olun. Sizde de sağ olun. Asıl biz size teşekkür ederiz. Katılımcı oldunuz.
Ve size Reyhan'ı Babadan bir göç parçası var.
Paylaş. Ya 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 göçe.
Onu isteyebilir miyim?
Tabii tabii memnuniyetle hemen yönetmenim aldı kaydı.
Mümkün mü?
Memleket Erzurum musun?
Hayır, ben Ardahanlıyım.
Ardahan mı? Güzel. Tam kurtuldunuz değil mi Ardahan?
Ardahanlıyım. Ama devamlı aşık veya türkü devamlı dinlediğim şeydi tarz yani.
Ardahan güzel bir yer. Ardahan Kars'a bağlıydı. Şimdi Karslılar da siz de kurtuldu, siz de Kars'ta kurtuldunuz değil mi? Ardahan <laughs> Kars'ın kazasıydı.
Yok, öyle bir şey düşünmedik ama yani bir olduğumuz için ayrıldık onlardan.
Tabii il oldunuz, ayrı dedim ya, siz de kurtuldunuz Kars'ta, Kars'ta siz de kurtuldu.
Hı hı, ayrıldık onlardan.
Böylelikle iki tarafta rahat etti. Şimdi ben çok Ardahan'a da geldim de Ardahan'la zaten Karslıyım demiyorlardı, Ardahanlıyım diyordu.
Evet.
Şimdi daha iyi oldu. Ardahan da il oldu değil mi? Onun için rahatsınız.
Hı hı.
Kutluyorum sizi. Gerçekte olan insanın çok iyidir ya.
Evet.
Ben Ardahan'a 4-5 sefer gittim. 4-5 sefer. Ardahan,